Bu bilgisayara kaydet dedim.
Hı hı.
Okey, ben şu anda kaydedebiliyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Tekrar size evet, tamam.
Evet, şu an olduğunu ben de görebiliyorum.
Size,
Hı hı.
evet, şu anda siz de paylaşım yapabilirsiniz.
Tamam.
Okey, buyurunuz.
Öncelikle gündemimizden bahsedelim. Bir yalın üretim nedirden başlayıp sonra yalın üretim tekniklerinden bahsedip böyle bir kur olarak tamamlayalım. Burada hem literatürde olan hem kendimiz sektörel anlamda yapmış olduğumuz çalışmalardan, benzer örneklerden bahsederek bir eğitim planı oluşturduk. Ben genel olarak temel konulara değinmeye çalıştım. Eğitimin içeriği olarak da yalın üretime ilk başlarken aslında yapılması gereken şeylere değinmek istiyorum. Noktalara, kullanılması gereken tekniklere değinmek istiyorum. Daha sonrasında farklı teknikler de var tabii ki ama başlangıç olarak bunların daha uygun olacağını düşünüyorum. Genelde de uygulamada bu şekilde ilerliyoruz bizler de. Hemen bir yalın üretim nedir tanımına geçelim. Yalın üretim operasyon süreçlerini israflardan arındırıp sadeleştiren, verimliliği artırmanın uygulamalarını barındıran bir araç aslında. Burada operasyon diye bir tanım kullandım ben. Üretim veya işte proses demiyorum. Çünkü kendi rutin ofis işlemlerimizde de bunu gerçekleştirebiliriz veya birden fazla birim ile yürütmüş olduğumuz çalışmalardaki süreçlerde de bu israfları elimine etmek için yalın üretimi kullanabiliriz. Sadece üretim aşamasında değil. Bu israflar neler diye baktığımızda müşterinin parasını ödemediği fakat bizim bu operasyonları gerçekleştirirken katlanmak zorunda olduğumuz katma değersiz faaliyetler diyelim bunlara. Müşteri bunlara para ödemiyor fakat biz süreçlerimizi gerçekleştirirken bunları yapmak zorunda kalıyoruz. Bunların da tabii ki bize bir maliyeti oluyor. Şöyle inceleyecek olursak yaptığımız iş değer yaratıyor mu diye baktığımızda evet ise bu işi daha iyi nasıl yaparım kısmına bakmamız gerekiyor. Hayır ise tamamen ortadan kaldırabilir miyiz? Kaldıramıyorsak azaltmak mümkün mü? Şimdi normal şartlarda bir işi yaparken sürekli hep şunu gözetiyoruz. Diyoruz ki bu işi yapıyoruz fakat şurada kayıp noktalar var. Bunları da gözlemleyebiliyoruz. Daha sonra bunların üzerinde çalışmaya başlıyoruz. Bu kayıpları nasıl kaldırabiliriz veya azaltabiliriz diye. Aslında işletme körlüğü dediğimiz olayla birlikte gelişen Tamamen katma değerli olarak gördüğümüz işler içerisindeki bir takım kayıpları da kanıksadığımız için atlayabiliyoruz. Bunları incelemek adına biraz daha hem hayır iseye hem evet iseye ağırlık vermek gerekiyor. Biz hep kendi tarafımızdan baktığımız için maliyetlendirme çalışmalarını da yaparken bu hep böyle oluyor genelde. Değeri sadece kendi tarafımızdan gözetebiliyoruz. Aslında müşteri gözüyle de baktığımız zaman değer müşterinin gördüğü kadardır. Burada değer diye bahsettiğim şey üretmiş olduğumuz ürün anlamında. Müşteri sadece üretmiş olduğumuz ürüne bakıyor. Oradaki ana faaliyetlere para ödüyor. Arka planda bizim o faaliyetleri gerçekleştirmek için yapmış olduğumuz, katlanmış olduğumuz aslında bir sürü yan faaliyetler var. Hemen buradan bu kayıplara girdiğimiz zaman ise 7 kayıp, 7 temel israf olarak geçiyor. Aslında 8. israfı da Jeffrey Liker kitabında 8. israf olarak da çalışanın önerilerinden faydalanmama veya işte personelin kullanılmayan kapasitesi olarak da yorumluyor. Tabii ki burada tüm öneriler değil ama genel anlamda personellerin önerilerini almak her zaman süreçlerimizi israflardan arındırmaya yardımcı olacaktır. Nitekim bunu burada yalın üretim çalışmalarını gerçekleştiren meslektaşlarımız da deneyimlemiştir. 7 kayba baktığımız zaman işte bekleme, taşıma, fazla üretim, gereksiz işlemler gibi israflardan oluşuyor aslında bunlar. Örnek verecek olursak fazla üretim mesela, fazla üretime örnek verecek olursak daha çok bu itme sistemiyle, itme tipiyle çalışan işletmelerde gerçekleşen bir durum. Fazla üretimi şöyle biraz inceleyelim. Kayıplar ne gibi kayıplar olabilir burada diye. Bize 100 adet üreteceğimiz bir ürünü 120 adet üretip geleceği de öngörerek biraz da 120 adet üretip bir kenara bunu istifliyoruz. 100 adete müşteri para ödüyor fakat 20 adet bizim stoklarımızda stok maliyeti. Bununla birlikte şu gibi durumlar da olabiliyor. Bu ürüne bir release uygulandığı zaman o 20 ürünün kenarda bekleyen, depoda bekleyen 20 ürünün hurdaya gitme durumları da söz konusu oluyor. Ve aslında bu biraz da tam zamanında üretime ters bir durum. Şöyle düşünebiliriz bunu da. Benim ihtiyacım olan üretim miktarı 100 adet. Üretmiş olduğum 20 adet fazla olan ürün için ekstradan baktığımız zaman Bir iş gücü harcıyoruz burada. Bir makine kapasitesi, personel, elektrik enerjisi, bu tarz harcamalarımız da söz konusu oluyor. Fakat bu 20 tane dediğim gibi depomuzda beklerken ne bize bir faydası oluyor, ne müşteriye bir faydası oluyor. Tamamen gelecek öngörülerek üretildiği için aslında bir nevi israf diyebiliriz buna da. Sizlerin de sormak istediği sorular olursa ara ara girebilirsiniz konulara. Ben böyle karşılıklı söyleşiyle daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Konuların daha etkili olacağını düşünüyorum en azından. 7 kayıpta bahsedeceklerim bu kadar. İtme ve çekme modeli, biraz önce bahsettiğim gibi itme ve çekme tipi üretim sistemleri var. İşletmelerimizde uyguladığımız. İtme sistemine baktığımız zaman çizelge esaslı bir sistem aslında bu. Ürünlerin talebi için bir plan yapılır ve talebi karşılamak için bir üretim çizelgesi hazırlanır. Burada müşterinin ihtiyacını tahminler üzerine kurgularız ve fazladan tutulan stoklara katlanmak zorunda kalırız. Bu da kötü tahminler de bize yine israf olarak tekrar dönecektir. Çekme sistemi ise, bu itme sistemi önermediğimiz bir sistem aslında. Yalın üretime ters olan bir sistem ama bazen işimizin doğası gereği mecbur kalıyoruz buna. Çünkü tek bir prosesle gerçekleşen bir şey olmadığı için bu tüm sistemi adapte etmek gerekiyor. Sistemdeki proseslerden bir tanesinde bile bunu gerçekleştiremediğimiz zaman itme sistemiyle çalışmak zorunda kalıyoruz. Bu da aslında yalın tekniklerin uygulanması konusunda da problemler yaratabiliyor. Örneğin Kanban sistemini uygulamıyoruz itme sistemiyle çalıştığımız zaman. İtme sistemiyle çalışan firmalarda ben Kanban sistemini uygularken hep problemle karşılaşıldığına şahit oldum. Çekme sistemi ise üretim emirlerinin ve malzeme hareketlerinin kontrolünü sağlayarak yalın üretimi kolaylaştıran, verimliliği artıran bir planlama yöntemi. Aynı zamanda Just in Time'ın da temelini oluşturan bir sistem. Yani ürün sipariş aşamasındayken oluşturuluyor aslında çekme sisteminde. Müşteri ihtiyacı kadarını belirtiyor. Biz de proseslerimizi ihtiyaç doğrultusunda harekete geçirmiş oluyoruz. Böylelikle fazladan oluşan stoğun da önüne geçmiş oluyoruz. Fazla üretimin de önüne geçmiş oluyoruz. Kanban sistemini de çok rahat uygulayabiliyoruz.
Çekme sistemi hakkında da bahsedeceklerim bu kadar. Yine özetle baktığımız zaman konuya çekme sistemi gerçek talebi kullanıyor. İtme sistemi ise müşterinin neyi ve hangi miktarda satın almak isteyeceğini tahmin ederek yapmış olduğumuz bir süreç. Burada görselle de bunu anlatmaya çalıştık, itme sistemini ve çekme sistemini. Hemen diğer bir konuya geçmek istiyorum. 3M diye bahsettiğimiz Muda, Muri ve Mura. Burada Muda diye bahsettiğimiz şey aslında konunun başından beri bahsettiğimiz israfları oluşturan bir kayıp. 7 israftan kaynaklanan kayıpların genel adı. Bu bize yapılacaklar listesi de sunuyor aslında. Böyle de bir avantajı da var bir bakımdan. Muri dediğimiz ise aşırı yükleme, çalışanlara ve makinelere aşırı yüklenme durumudur. Kendi içinde mudaları ihtiva eder bu 3M'in ikincisi de. Aşırı yüklenmeden şöyle bahsedelim. Bir mesela çalışana diyelim, çalışan personele gereğinden fazla iş yüklemesi yapıldığı zaman bunlar verimsizliklere yol açar. İşte personelin yorgunluğuyla iş kazalarına sebebiyet verebilir, hatalı üretime sebebiyet verebilir. Muri dediğimiz olayın tamamen özünde aşırı yüklenmeden kaynaklı yaşanan kayıplar vardır aslında. <clears throat> Mura dediğimiz ise düzensizlik, iş akışlarının düzensizliğinden bahsediyoruz burada da. Muri ve Mura olayının gerçekleştiği yerde Kaizen faaliyetlerini başlatmak için uygun bir ortam vardır aslında. <clears throat> Düzensizlikten kastımız dengesiz iş yükleri diyebiliriz. Örnek verecek olursak da proseslerimizden hepimiz ön çatma ve tamamlama proseslerini gerçekleştiriyoruz. Örnek veriyorum, bir karkasın veya bir şasinin ön çatma işlemi 15 dakika zaman alıyor. Tamamlama işlemi ise 30 dakika gibi bir süre alıyor. Bu 15 dakikalık süreç hızlı ilerlediği için tamamlamadan bir yığılma söz konusu oluyor. İş yükleri arasındaki dengesizlik, hat dengelemeye tamamen ters olan bir şey bu. Düzensizlikten kastımız bu aslında. Tabii farklı anlamları da var. Bunlara da ilerleyen aşamalarda değineceğiz bu farklı konularda. Ben hemen bir sonraki konuya geçmek istiyorum. Değer akış haritalama. Bu arada biraz rahatsızlığım var, faranjitim. Özür dilerim. Ara ara sıvı tüketmek zorundayım.
Geçmiş olsun hocam.
Teşekkür ederim. Değer akışı haritalamaya geçecek olursak, üretim sürecinde israf olan yerleri belirlemek, bu israfı ortadan kaldırmanın yollarını bulmaya yardımcı olmak için kullanılan bir teknik. Değer akışı haritalama. Değer akışı haritalamanın iki adımı vardır aslında baktığımız zaman. Sürecimizin şu anda nasıl olduğunu gösteren, yani mevcut durumumuz. Bir de sorunlu alanları belirledikten sonra israfları azaltmak üzere süreçte yapılacak değişiklikleri saptamamıza yardımcı olacak bir gelecek durum haritasını oluşturmak. Mevcut durumu oluşturup gelecek durum haritasına yönelik çalışmalar yapmamız değer akışı haritalamayı yapmak için. Malzeme ve bilgi akışının resmedildiği görsel bir araç aslında. Ürünün tedarikçiden müşteriye ulaşıncaya kadarki süreçlerini inceleyebilmemizi yarayan, bu süreçlerdeki kayıplarımızı görmemize yarayan bir teknik olarak kullanılmakta. Bunu tabii kısıtlı aralıklarda kullanan işletmeler de var. Ham maddenin fabrikaya girdikten, işletmeye girdikten sonra proseslerin bitiş noktasına kadar da ele alabiliyoruz. Tedarikçiden başlayan süreci de ele alabiliyoruz. Ki buna şöyle örnek vermek istiyorum. Bence tedarikçiden başlanması daha doğru olur. Çünkü tedarikçiden gelen ürünlerde bir takım hasarlar olabilir. Bu bizim giriş kontrol ünitemizde gözden kaçmış da olabilir. Daha sonra bunların sonraki proseslerde oluşturacağı ek işçilikler, reworkler, kayıplar söz konusu olabilir. Bu yüzden tedarikçiden başlamak her zaman daha doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü bir nakliye süreci gerçekleşiyor, bir yükleme süreci gerçekleşiyor. Tedarikçilerimiz her ne kadar bilinçlendirmeye çalışsak da tedarikçilerimizde çalışan personellerin bize gönderdikleri ürünün hassasiyetini bilmiyor olabilme ihtimalleri olduğu için tedarikçiden başlamak daha doğru olur diye düşünüyorum. Değer akışı haritalama yaparken kullanmış olduğumuz bir takım semboller var. Bunlar malzeme akış sembolleri ve bilgi akış sembolleri olarak iki gruba ayrılıyor. Bu sembollerin listesini ekstra olarak sizlerle paylaşabilirim. Eğer elinizde böyle bir liste yok ise, bir katalog yok ise değer akışı haritalama çalışmaları yaparken kullanabileceğiniz. Ben de mevcut. Sizlerle de paylaşabilirim eğitim sonrasında bunu.
Değer akışı haritalamanın süreçlerine baktığımız zaman bir ürün grubu seçiyoruz. Daha sonra bunun mevcut durum haritasını çıkarıyoruz. Mevcut durum haritasındaki gözlemlerimiz neticesinde öngörülerimizle gelecek durum haritasını oluşturuyoruz. Gelecek durum haritasını oluşturabilmek için tespit ettiğimiz gözlemleri üzerinde bir iş planı oluşturup görev dağılımı yapıp uygulamaya geçiyoruz. Bu uygulamaları bir sonraki konularda işleyeceğiz. İş planı oluşturup uygulamayı gerçekleştirdikten sonra tekrar gelecek durum haritası oluşturuyoruz. Burada da artık nihai hale gelmiş oluyor ama nihai hale gelip geldiğini düşünüp bırakmamak gerekiyor. Dediğim gibi zamanla bazı süreçler tekrar değişebilir. Canlı bir sisteminiz var ise Kaizen çalışmaları, Kaizen faaliyetleri gerçekleştiriyor iseniz bu gelecek durum haritalarının sürekli güncellenmesi gerekir. Bu da böyle önemli bir not olarak burada belirtmek isterim. Ben Koluman bünyesinde yapmış olduğumuz bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Hem görsel olarak da örnek teşkil etmesi açısından. Planlama ve üretim proseslerinin birbirleriyle olan ilişkileri doğrultusundaki iş akışlarını görüyoruz şu anda. Burada kırmızı ile işaretlemiş olduğumuz yıldızlar bizim tespit etmiş olduğumuz, mevcut durum haritasında tespit etmiş olduğumuz mudalar. Biz bunlara Kaizen şimşekleri olarak adlandırdık kendi içimizde. Biraz bu tarz terimler daha böyle kulağa hoş geliyor. İnsanları daha çok teşvik ediyor. Kelimelerin tılsımı önemli bu arada. Onu da böyle sohbet arasında eklemek istedim. Burada mevcut durum haritasında biz 85 adet Kaizen şimşeği belirledik. Kayıp belirledik. Aslında Kaizen yapılabilecek, iyileştirme yapılabilecek potansiyel konu belirledik. Daha sonra bunu hedef durum haritası oluşturup bu mudaları sıfıra indirgemeyi hedefledik. Düşüncelerimiz doğrultusunda da ilerledik. Hedef durumumuzu oluşturduk. Tabii ki sıfır muda diyoruz ama tekrar yinelemek istiyorum. Sürekli iyileştirme faaliyetlerimiz devam ettiği sürece buradaki mudalar hiçbir zaman sıfıra düşmüyor aslında. İdeal bir süreci bulmak kolay olmuyor. Aslında bu güzel bir şey. İşin çekici tarafı da burada. Yeni personeller başlıyor. Onların yeni bir temiz bakış açısıyla bizim aslında ideal süreç dediğimiz şeyleri tekrar irdelemek durumunda kalıyoruz.
Hemen diğer bir konuya geçmek istiyorum burada. Zaman etüdü bahsedeceğim konu. Zaman etüt çalışmalarımızda bizim yapmış olduğumuz şey iş etüdünün önemli bir tekniği olan zaman etüdü belirli bir işi belirli bir çalışma hızıyla yapmak için gereken süreyi tespit eder. Yani yapmış olduğumuz işi süresini tespit etmek için kullandığımız bir yöntem diyelim. Şimdi bizim pazar payımızda çok büyük etkisi var aslında zaman etüdünün. Şimdi biz bir ürünün maliyetini oluştururken sadece o ürünün bileşenlerinin tedarik maliyetleri değil, bizim bunun üzerindeki yapmış olduğumuz işçiliklerin maliyeti de söz konusu. Bunlar bizim